Tamam. Son bölümdeki cümleyi okuyarak başlıyorum. Her varlığın kendi içinde bir levh-i mahfuz ve tüm levh-i mahfuzların geldiği ana bir levh-i mahfuz vardır. Nasıl ki gözün ve diğer organların kendi içlerinde bir levh-i mahfuzu var ise bu levh-i mahfuzların da bedende ana levh-i mahfuzu vardır. İşte alemde böyledir. Her varlığın kendi içinde bir levh-i mahfuz vardır. Tüm varlığın geldiği ana levh-i mahfuz vardır. İşte levh-i mahfuz dediğimiz muhteşem sistem, aklın alamayacağı sistem, Allah'ın özünde yazılı sistemin adıdır. Levh-i Mahfuz'da hem ulvi hem beşeri sistemin yazılışı Allah'ın nun ve kalem sırrıdır. Levh-i Mahfuz'da ne varsa zamanı gelince adım adım kainatta varlık olarak ortaya çıkar. Levh-i Mahfuz'un yazılı olan sayfaları vardır ve boş sayfaları vardır. Yazılı olan sayfalarda varoluşun sistemi gizlidir. Bu boyut vehbiyet levhalarıdır. Kesbiyet levhaları sonradan olacak olanların, çevre şartlarının, olayların etkisiyle olan yeni yazılımlar boyutudur. Mesela insan, levh-i mahfuzda yazılı olan sistemden insan olarak açığa çıkar. Aynı insanın beşeri vücudunda boş levh-i mahfuz sayfaları vardır. Bu boş sayfalara kişinin çevresinden gelen etkiler, aileden, toplumdan aldığı tüm eğitim, hal ve davranış vesaire gibi şeyler satır satır yazılır ve bunlar saklanır. Onun için insana hep iyi hallerde olması, tefekkür sahibi olması, güzel konuşması, çevresine, varlığa iyi davranması, sağlıklı beslenmesi tavsiye edilir. Kişinin öfkesi, yalanı, dedikodu yapması, kibri, zararlı halleri, menfaat içinde olma halleri hep o kişinin beşeri vücudunun levh-i mahfuzuna kaydedilir. Her türlü davranışımız kendi bedenimize yazılmaktadır. Her söyleyeceğimiz söz, yaptığımız her şey kendi bedenimize yazılacaktır. Olumlu ya da olumsuz tüm duygular bedenlere kaydedilir. Bu kaydedilen duygular nesilden nesile geçerek gelecek nesillerin hal ve davranışlarının temelini oluşturur. Atalarımız boşuna dememiş. Dede ekşi erik yemiş, torunun dişi kamaşmış. Dede bal yemiş, torunu ağzında hissetmiş. Dede gül ekmiş, torunu koklamış. Dede tayı büyütmüş, torunu bilmiş. Dede köye çeşme yapmış, torunu suyundan içmiş. Dede ağaç dikmiş, meyvesini torunu yemiş. Dede attan düşmüş, torununun kolu acımış. Dede yol yapmış, torunu yürümüş. Tarlana ne ekersen onu biçersin, sofrana ne koyarsan onu yersin.
Bu sözlerden maksat, aileler gelecek nesillerin hayatlarında olumlu ya da olumsuz etkiler bırakır anlamındadır. Onun, onun için Kur'an'da güzel davranışlar içinde olmamız, güzel sözler söylememiz tavsiye edilir. Çünkü insanın olumlu ya da olumsuz her davranışı, olumlu ya da olumsuz söylediği her sözü bedenler levh-i mahfuzuna yazılır ve gelecek nesillere aktarılır. İsra suresi elli üç meali de ki, meali de ki kulluğunuzu bilin, birbirinize güzel sözler söyleyin. Elbette şeytani haller insanların aralarını açar, ikilik çıkarır. Elbette şeytani haller insanlar için apaçık düşmandır. İnsan kulluk boyutunu bilmelidir. Beşeri yaşantıda ahlak içinde olmalı ve birbirine güzel sözler söylemelidir. Öyle sözler söyle ki gönüllere dokunsun. Öyle sözler söyle ki sıkıntıları bitirsin. Öyle sözler söyle ki huzur getirsin. Öyle sözler söyle ki seni varlığa dost eylesin. Öyle sözler söyle ki seni Allah hakikatine erdiren kapılar açsın. Öyle güzel sözler ki senden sonraki nesillere miras kalsın. Evet, güzel sözler söylemek için kul nedir bilmek gerek. Kulluğunu bilen bilir ki her varlık kendisi gibi kuldur. Bilir ki her varlığı tutan Allah'tır. Bilir ki her varlıktan yüzünü gösteren Allah'tır. Bilir ki Allah güzeldir. Bilir ki kulu güzeldir. Güzele güzel söz yakışır. Kur'an güzel sözler söylememizi tavsiye eder. Habis yani kötülüğe kapı açacak sözler söylemememizi öğütler. İbrahim Suresi yirmi dört, kelimeten tayyibeten yani güzel kelimeler, yirmi altı, İbrahim Suresi yirmi altı, zararlı kelimeler, İbrahim Suresi yirmi dört, meali görmez misin? Allah temizlenmiş olanların kullandığı kelimeleri misal olarak nasıl vurgular? Güzel sözler köküyle sapasağlam duran ve gökyüzüne dallarını uzatan ağaçlar gibidir. İbrahim Suresi yirmi altı, kötü niyetli olanların kullandığı kelimelerle durumları da yeryüzünde kökünden sökülüp gitmiş, bir dengede duramayan hastalıklı ağaçlar gibidir. Ayetlerde belirtildiği gibi söylenen her söz gelecek nesillere olumlu ya da olumsuz bir mirastır. Çünkü kullanılan her söz kesbiyet levhalarıyla sonraki nesillere aktarılır. Kullandığımız kelimeler bizim gönlümüzün dışa yansımasıdır.
Gönlümüz neyle yoğrulmuşsa ağzımızdan o kelimeler çıkar. Olumsuz kelimeler yerine olumlu kelimeler kullanmalıyız. Bunlara örnek vermek gerekirse çok kötü yerine hiç iyi değil, kötü yapıyorsun yerine iyi yapmıyorsun, pis yerine temiz değil, çirkin yerine güzel değil, yalan yerine doğru değil, yalan söylüyorsun yerine doğru söylemiyorsun, gerizekalı yerine aklını çalıştırmıyorsun, tembelsin yerine çalışmalısın, kötü sözler ediyorsun yerine güzel sözler etmelisin. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Çocuğa yalan söylüyorsun demek va- demek var, doğru söylemiyorsun demek var. Yalan söylüyorsun dediğimizde o çocuğun beynine yalan kelimesini sokarız. Yalan kelimesi çocuğun beynine yerleşir, yalan söyleme yolunu açar. Doğru söylemiyorsun dediğimizde o çocuğun beynine doğru söylenmeli hissinin duygusunu ekeriz. Doğru değil sözünü kullanırsak çocuğa doğru olan şey nedir sorusunun cevabının yolunu açar. Bir kelimenin her iki cihette söyleniş biçimi vardır. Biz iyi niyetli söylediğimizi sanırız ama ortaya çıkan durum çok farklıdır. Mesela çocuğumuza yalan söyleme dediğimizde çocuğumuzun beynine yalan kelimesini ekmiş ve hissettirmiş oluruz. Ve çoğumuzu yalan kelimesine endeksleriz. Çocuğumuzu yalan kelimesine endeksleriz. Artık çocuğun beynine yalan kelimesini tohum olarak eklemişizdir. O beyin yalana kanal açar ve gerektiğinde yalan söylenebilir olgusunun kapısını açar. Eğer çocuğumuza doğru söyle dersek, çocuğumuzun beynine doğru kelimesi tohumu ekmişizdir. O beyin artık hep doğruya, doğruya endekslenir. Toplumda kullanacağımız kelimelere çok dikkat etmeliyiz. Olumsuz kelimeler insanı negatifliğe sürükler. Olumlu kelimeler insanı güzel olan, doğru olan, iyi olan hallere sürükler. İnsanın aklı ve gönlü temiz olmalıdır. Aklı ve gönlü temiz olmayan kişi aynı zamanda hakikatleri anlamaya aklını ve gönlünü kapatır. Gönlümüz temizse kullandığımız kelimeler olumlu kelimelerdir. Ama gönlümüz temiz değilse kullandığımız kelimeler hep olumsuz kelimelerdir. Toplumda kullanacağımız kelimelerin çocuklarımıza doğruyu arama yolunu açması gerekir. Unutmayalım, kullandığımız kelimeler bir tohum gibidir. Akıllara neyi ekiyorsak sözlerimiz, hal ve davranışlarımız ona göre oluşacaktır. İşte evlerimizde yeni doğmuş çocuklarımızın yanında hangi kelimeleri kullanırsak çocuğumuzun geleceğini o şekilde hazırlarız. Eğer bir baba evde hep kavgadan, efelikten, silahtan, dövmekten bahsediyorsa oradaki çocuk ona göre şekillenir. Bir bakmışsın ki çocuk bir kavga halin, halinde, etrafına efelik halinde. İşte bunu meydana getiren babadır.
Hiç aklımıza bile gelmez değil mi hocam? Bebeğin yanında ne konuştuğumuza dahi dikkat etmek.
Evet, işte biz onları anlamıyor, algılamıyor gibi düşünüyoruz ama onların kayıt sistemleri de anne karnındayken açılıyor. Hepsini kaydediyorlar. Hep duydukları her şeyi kaydediyorlar ve işte o e, buradaki levh-i mahfuz orada işlemeye başlıyor diye düşünebiliriz.
Boş sayfalara onları biz yazmış oluyoruz.
Yazılmaya başlıyor.
Olumsuz kelimeler, olumsuz davranışlar kişideki şeytani yapının oluşmasına yol açar. Şeytani yapı olumsuz kelimelerden beslenir. Kişi olumlu kelimeler kullanarak kendi şeytanını aç bırakır, susuz bırakır, zayıf bir halde bırakır. Eğer kişi iyi olmayan kelimeler kullanırsa şeytanı büyür, büyür ve kişi etrafına zararlı biri olarak ortaya çıkar. Ağızdan çıkan sözlerde ikilik, kötülük, birilerini küçük görme, kendini büyük görme, ayrımcılık kelimeleri varsa o kişi gönlünü çöp haline getiriyordur. Öyle bir kişi hep zarar verici haller içindedir. Kişi bir toplulukla bağlantı halindeyse ve o toplulukta birilerini küçük görme, kendilerini büyük görme varsa o kişi oradan uzaklaşmalıdır. Onun için Kur'an bize güzel kelimeler kullanın der. Habis kelimeler, yani güzel olmayan kelimeler kullanmayın der. Bir kişi şeytani hallerde ise onun çocukluğunu incelemek gerekir. O kişi yetiştiği ailede ve ortamda nelere maruz kaldı ki onun hal ve davranışları olumsuz olarak ortaya çıktı. O çocuğun yetişme safhasında beynine olumsuz kelimeler ve olumsuz davranışlar ekildiyse o çocuğun davranışları, sözleri ona göre olacaktır. Bazen öyle şeylere şahit oluyoruz ki baba çocuğuna ya da dede torununa küfür etmeyi, hırsızlık yapmayı, taş atmayı öğretiyor. Elbette böyle yetişen çocuk olumsuz halleri görerek, duyarak yetişecek ve çevresine ve kendine zararlı biri olacaktır. Onun için Kur'an'da göz güzel kelimeler kullanın, olumsuz kelimeler kullanmayın ayeti vardır. Güzel kelimeler şifadır. Güzel olmayan kelimeler hastalık meydana getirir. İnsanın gönlünü karartır, moral bozar, olumsuzluk meydana getirir. En önemlisi de sonraki nesillere miras olarak aktarılır. Hep güzel kelimeler kullanan kişilerde olumsuz haller açığa çıkmaz. Çünkü o kişi beynine hep güzel kelimeleri ekiyordur. Güzel kelimeler ekilen beyinlerde olumsuz kelimeler filiz veremez. Kullandığımız kelimeler beynimizdeki akıl defterimizden gelir. Aklımız neyle meşgul olursa ağzımızdan o kelimeler çıkar. Onun için beynimize hep olumlu kelimeleri ekle- ekmeliyiz. Toplumda bir sözü aktarırken bile çok dikkat etmeliyiz. Aslını bilerek aktarmalıyız.
Aktarılan bilgilerin ayrımcılığa, ikiliğe, fasıklığa yol açma, açmamasına dikkat etmeliyiz. Toplumda Hazreti Muhammed'in sözlerini aktarırken bile ayrımcılık üzere aktarıyoruz ve çocuklarımızın beyinlerine ayrımcılık yerleştiriyoruz. Örnek, komşusu aç iken tok yatan bizden değildir diye aktarılan bir söz. O güzel insan hiç bizden, bizden değil diye bir ayrım yapar mı? Beyinlere hiç fasıklığa yol açacak bir kelime eker mi? O sözün aslı, komşusu aç iken tok yatan bizi anlamamıştır olmalıdır. İki aktarım arasındaki farkı incelersek, beyinler hangi düşüncelere kapılar açacaktır anlarız. Ağzımızdan çıkan olumlu ya da olumsuz kelimeler, aklımızdan geçen olumlu ya da olumsuz düşünceler, yaptığımız olumlu ya da olumsuz eylemler. Vücudumuzda nasıl etkili, vücudumuzda nasıl etkiler, tepkiler ve eylemler meydana getirir ve gelecek nesillere nasıl miraslar bırakır? Aslında yaşamımız düşünce ve kelimelerde gizlidir. Aslında hal ve eylemlerimiz düşüncelerimizde gizlidir. Aslında düşüncelerimiz aklımıza yazılan olumlu ya da olumsuz bilgilerde gizlidir. Aslında aklımıza yazılan olumlu ya da olumsuz bilgiler anne babamızdan bir ekimle başlar. Yakın akrabalar, toplum, katıldığımız topluluklarla devam eder gider. Düşünceler duyduklarımızdan ve gördüklerimizden gelir. Zihin, duygular ve düşünceler, toplumun gelenekleri, konuşulan şeyler, ilgi alanları, hal, hareket ve ameller çevre şartlarına göre şekillenir. Toplum atalarından gelen adetleri, öğretileri takip eder. Çocuğun hafızasına anneden, babadan duydukları kaydedilir. Onun için ağzımızdan çıkan kelimelerin olumlu ya da olumsuz olup olmadığına çok dikkat etmeliyiz. Çünkü insan D N A'sının levh-i mahfuzunda her şey yazılır ve sonraki nesillere aktarılır. Onun için kamil kimseler dokuz düşün bir söyle demişlerdir. Ne kadar muhteşem bir öğüt. Oysa çoğumuz hiç düşünmeden konuşuyoruz. Ağzımızdan çıkan sözlerin nereye gideceğini göremiyoruz. Beyinlere neler ekiyoruz, beyinlerimize neler ekiliyor hiç düşünmüyoruz. Çocukların beyinlerine neler ekiyoruz? Acaba hiç düşünüyor muyuz? Bir anne babanın söylediği her bir kelime ufacık çocukların beyinlerine ekiliyor. Peki bu ekilen kelimeler zamanı gelince nasıl duygu ve düşüncelere, nasıl eylemlere dönüşüyor hiç düşünüyor muyuz? Bir çiftçi tarlasına ne ekerse o tarlada muhakkak o çıkacaktır. Ağzımızdan çıkan sözlerin kaynağı zamanında bizlerin beyinlerine ekilen bilgilerden dolayıdır.
Onun için hepimiz konuşmadan önce ağzımdan çıkan kelimeler nelere kapı açar diye çok iyi düşünmeliyiz. Ağzımızdan çıkan sözler bizim gönlümüzün göstergesidir. Ak- aklımız ve gönlümüz neyse ağzımızdan çıkan sözler ona göre çıkar. Dilden akan sözler kişinin aynasıdır. Kişinin kişiliğini gösterir. Onun için İbrahim Suresi yirmi dört ve yirmi altıncı ayetlerde bu durum muhteşem bir şekilde sunulur. Ağzınızdan çıkan sözler güzel olsun, güzelliğe kapı açsın. Ağzınızdan çıkan sözler habis olmasın, kötülüğe kapı açmasın. Ağzımızdan çıkan her bir kelime çok önemlidir. Ağızdan çıkan her bir kelime beyinlere ekilir. Ağızdan çıkan kelimeler daha çocuk iken beynimizde ek, beynimize ekilen bilgilerin ağız çeşmesinden akmasıdır. Ağzımızdan çıkan kelimeler bizim iyi niyetli ya da kötü niyetli olduğumuzu gösterir. Ağzımızdan çıkan kelimeler olumlu mu, olumsuz mu, negatif mi, pozitif mi, huzura mı, huzursuzluğa mı kapı açıyor? Çok ama çok iyi düşünmeliyiz. Onun için atalarımız sözü etmeden önce iyice düşün, ölç, tart, ona göre söyle demişlerdir. Gönlü, aklı temizlenmiş kişilerin, gönüllerini haktan koparmayan kişilerin ağızlarından çıkan kelimeler, ilmi düşüncelere, güzelliğe, huzura, şahit olmaya, sabra, umuda, doğruya, Allah'ı anlamaya, Allah'a tevekkül ve teslimiyet içinde olmaya, tenezzüle, tevazuya kapı açar. Kamil kimseler çevrelerine hep olumlu davranışlara yol açacak güzel kelimeler söylemişlerdir. Gönlü, aklı, batıl alanının, alanın kirliliği içinde, kibir içinde, öfke, hiddet, karamsarlık içinde, umutsuzluk içinde, zalimlik içinde olanların ağızlarından çıkan kelimeler zarar vermeye, hurafeye, kibre, karamsarlığa, korkuya, sabırsızlığa, öfkeye, isyana, bencilliğe, kendini yüce görmeye, varlıktan kopmaya, Allah'ı anlamaktan kopmaya kapılar açar. Şeytani alanda olan kişiler beyinlerine hep zararlı hallere yol açacak şeyler eklemişlerdir. Evet, dikkatlice incelendiğinde anlaşılacağı üzere ayette belirtildiği gibi bizler ya köküyle sapasağlam toprağa tutunan ve gökyüzüne dallarını uzatan ağaçlar gibiyiz. Yani aslımız olan Allah'a her an bağlılık içinde yaşıyoruz ya da topraktan bağı kopmuş, kökünden sökülüp gitmiş, bir dengede duramayan hastalıklı ağaçlar gibiyiz. Yani aslımız olan Allah'tan akıl ve gönül olarak kopuk yaşıyoruz. Ona şahit olmamışız. Ben benim, sen sensin egosuyla hareket ediyoruz.
Köküyle sapasağlam toprağa tutunmuş ağaçla işaret edilen hakikat, Allah'a bağlılık şuuruyla yaşayan kimselerdir. Ki onlardan ağacın meyve verdiği gibi irfaniyet tecelli edecektir. Aslımız, geldiğimiz kaynak olan Allah hakikatinden kopuk yaşar isek, kökünden sökülüp giden ağaç durumuna düşeriz ve aklımız, gönlümüz kurur gider. Ki o durumda olan kişilerde kuruyan ağaçtan meyve olamayacağı gibi bir irfaniyet tecelli etmeyecektir. Ağzımızdan çıkan kelimeler karşımızdaki kişiyi ilmi düşüncelere, birliğe, huzura, merhamete mi yönlendiriyor? Yoksa asılsız şeyler, hurafeler, yargılamalar, ötelemeler, küçük görmeye, kötülüğe mi yönlendiriyor? Ağzımızdan çıkan kelimeler geldiğimiz ve gideceğimiz kaynak olan Allah'ı mı hatırlatıyor? Yoksa ağzımızdan çıkan kelimeler Allah'tan koparıyor, egosal alana mı sürüklüyor? Bunları çok iyi düşünmeliyiz. Birini dinlediğimizde onun ağzından çıkan sözleri çok iyi analiz etmeliyiz. Hemen inanmamalıyız. Ön yargılı davranıp hemen de reddetmemeliyiz. Her bir kelimenin ne kapılar açacağını çok iyi süzebilmeliyiz. Kullandığımız kelimeler bizim gönlümüzün dışa yansımasıdır. Gönlümüz neyle yoğrulmuşsa ağzımızdan o kelimeler çıkar. Kötülüğe ya da iyiliğe kapı açacak kelimeleri çok iyi bilmeliyiz. Ağzımızdan çıkan kelimeler olumlu mu, olumsuz mu çok iyi düşünmeliyiz. Ağzımızdan çıkan kelimeler olumlu olmalı, olumluluğa yönlendirmelidir. Toplumda kullanacağımız kelimelere çok dikkat etmeliyiz. Kullandığımız sözler kendi kişiliğimizi, karakterimizi, mizacımızı belirler. Hı. Çok e, kelimeler nerelere kadar gidebiliyor değil mi hocam? Böyle birden nefes alma ihtiyacı hissettim bu kadar böyle <laughs> kelimeler üzerinde gidince.
Nefes almak ister misin?
Olur. Hmm. Bilgisayardan okuyorum, yerimi arıyorum şimdi küçük bir e, nefes ver, e, nefes arası verince. Kullandığımız sözler kendi kişiliğimizi, karakterimizi, mizacımızı gösterir. Kişi neye ilgi duyuyorsa, hangi alana meraklıysa, gönlü ve aklı neyle meşgulse ağzından çıkan sözler de ona göre olur. Kişinin söylediği sözler olumlu sözlerse insanı güzel olan, doğru olan, iyi olan hallere sürükler. Kişinin gönlü temizse kullandığı sözler güzel sözlerdir.
Kişinin gönlü temiz değilse ağzından çıkan sözler zulme kapı açacaktır. Büyüklerin söylediği sözler yeni gelişen çocuklara örnek olmalıdır. Söylenen her söz ya hakikatlere kapılar açacaktır ya da kötülüğe sevk edecektir. Ağızdan çıkan sözler bir tohum gibidir. Her söz beyinlere ekilir. Oraya ne ekilirse zamanı gelince duygu, düşünce hale dönüşür. Söylenen her söz ama olumlu olsun ama olumsuz olsun mutlaka beyinlere kaydedilir. Zamanı gelince ekilen bu kayıtlar filiz verir ve o bedeni yönlendirir. Muhteşem olmuş yine hocam.
Evet.
Burada bu bölümü bitirelim ama birkaç küçük cümle etmeden de geçmeyelim.
<clears throat> Tamam.
Sözler, kelimeler, hep bunu konuşuyoruz. Ee, ama böyle tekrar okuyunca da ne kadar önemli olduğunu bir kere daha hissettirdi.
İşte neyle meşgulsen aklına ilk gelecek şeyler de aslında o meşguliyetinden geliyor. Dilinde, ağzında ne varsa zaten senin o e, beyninde olan, yazılımında olan kısımları olduğu için ilk düşündüğünde de onlar akıyor. Bize düşen ne oluyor burada? İşte bunları fark ederek değiştirmek ki yazılımı değiştirebilelim o kısımda, değil mi? Yazılı olanları.
Hı hı. Göremediğimiz, hani beynimizin o arka kısmında aslında fark edemediğimiz, göremediğimiz kısmın dışa vurumu kelimeler. Yani denizde ne varsa kıyıya o vurur. Kendi kelimelerimizi takip ederek aslında gönlümüze bakarız. Hayata ne taraftan baktığımızı algılayabiliriz. Ve kullanmamaya başladığımızda bazı kelimeleri otomatik olarak arkadaki kaydı da belki değiştirebiliriz.
Kayıt değişiyor, inançların değişiyor.
İnançlar değişiyor.
Hayatın değişmeye başlıyor. Küçücük bir kelimeyi değiştirdiğinde, bir yere dokunduğunda aslında o alemin içinde birçok şey değişebiliyor senin aleminde diyebiliriz.
Hı, değil.
Evet, devamını bir sonraki bölümde okumak üzere diyelim. Bu bölümü de burada sonlandıralım. Var mı eklemek istediğim bir şey İlknur Hocam?
Yok.
Ağzına sağlık.
Düşünelim ki ne kelimeler kullanıyoruz diye.
Evet, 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 aynen.